Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kezalike enzelnahu ayatin beyinati ve ennallaha yehdi men yurid. amenü amenu lezine hadu ve sabiine ve nesara vel mecuse vellezine eşraku innallaha yefsilu beynehum yevmel kıyame. İnnallaha ale kulli şeyyin şehidin. El tera inna Allah yescudu lehu men ve men fil azı ve şemsü vel kameru ve nucumu vel cibalu ve şeceru ve devabu ve kesirun minen nas ve kesirun hakka aleyhi el ve me yuhinillahu fe ma lehu min mukrimim. inna Allah yefalu ma Hazani hasmanu tesamu fi rabbihim fellezine keferu kutat lehum siyabun min Yusabbu min fevki ruhihim ulhamim. Yusheru bihi ma fi butunihim vel culud. Ve lehum mekam yumin hadid. ma razu ve yahrucu minha min gammin uyizu fiha ve zuku azabel harik. İnna Allahi yudhulul lezine amenu amilus salihati cennetin tecimin tahtiyel enharu yuhallev nefiyya min esavira min zehebi ve lülü <laughs> ve libasuhum fiha haririm Sadakallahu lazim Subhane rabbike rabbi amma ve selamun alel murselinim Velhamdülillahi Rabbil alemin tekabbel min ve şüvi merüzzani ve erham mevtani bi hürmetilim Fatiha